Türk lirasının dolar ve diğer yabancı paralar karşısında her geçen gün erimesi, artan ekonomik sıkıntılar ve yüksek enflasyonla boğuşan vatandaşlar, üst üste gelen zamlarla isyan etme noktasına geldi. Halkın ve sokağın nabzını tutmaya devam eden Dim TV bugün mikrofonlarını Alanya halkına uzattı. İşte Alanya halkının ekonomi yorumu.
Yazık yani insanlara. İnanır mısın şu durumda o kadar zor ki geçinmek. Ekmek yani olmuş yarın bir gün 3,5 olacak. Nasıl geçinilecek? Herkes saklıyor her şeyi. Her şeyi saklıyor yani. Yani biraz şey yapsalar böyle ortalığa dökseler her şeyi biraz uygun verseler fiyatlar. Her şey pahalı. Hiç hayat inan emekli geçinemiyor yani. Çok zor. Elektrikti, suydu, bilmem neydi. Yani çok zor yani geçinmek.
Siz de biliyorsunuz hayat zor yani sonuçta asgari ücretle çalışan insanlar, emekliler çok geçim sıkıntısı çekiyorlar. Zaten önceden de çekiyorlardı. Şu son gördüğümüz 3-5 ay içerisinde oldukça bir şey oldu. Devalüasyon oldu aslında. Bunu söyleyemiyorlar, dile getiremiyorlar. 8 bin liralık dolar 15 bin lira oldu. Bu bir devalüasyon demektir. Yani %100, yani %90 olsun. %90 bu devalüasyon demektir. Bu durumda asgari ücret yani çok düşük. Emeklilerin maaşları çok düşük. Oldukça düşük. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hükümetten bir şey bekler misiniz? Yani kayda değer bir şey bekler misiniz? Ben beklemiyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Yani çok böyle ufak tefek şeylerle bu olayı geçiştirecekler sonuçta.
Asgari ücret en azından 6 milyar olacak. Zamlarla ilgili ne düşünüyorum? Düşünecek bir şey yok. Her şey pahalı.
Valla asgari ücret şu an bana göre enflasyondan mütevellit çok sıkıntı yaşıyor yani alt kesim. Yani bana göre şu an için 4000 liranın en az 4000 liranın üstünde olması lazım. Ama tabii 4000 lirayı yaptılar veya 4500 lira yaptılar. Sonra yine enflasyon yükselirse, yani yine mesela aldığımız bir poşet veya ne bileyim aldığımız bir pamuk şeker 10 liraysa 20 liraya çıkarsa o 4000 lira da hiçbir fayda etmeyecektir. Umarım bu istikrarı sağlarlar.
Zam mı var Türkiye'de? Zam üstü var. Zam değil. Süper zam diyeceksin. Kalkıyorum. Bizim öyle bir cebimizde dolar euro olsa her dakika artıyor. Cebimde Türk parası var, işte her değeri azalıp duruyor. O da fazla değil de. Öyle işte geçinmeye çalışıyoruz.
Beklentiler bitmiş. Herkes gibi biz de bittik yani. Asgari ücret ne kadar çok olsa falan gene eriyip gidiyor. Hani beklentiyi herkesin 5 bin lira, 4 bin lira ama buna rağmen yine az gelecek yani.